Verebilir miyiz Mustafa? Çok harika, güzel bir başlangıç yaptı ve orada bize şans verin anlamında güzel bir şey kullandınız. Biz size şans vermenin çok ötesinde size güvendiğimizi ifade etmek için buradayız. Sonuna kadar yanınızda olduğumuzu, arkanızda olduğumuzu belirtmek için buradayız. Size ve şahsınızda tüm siber güvenlik ailesine ve tüm dijital dünyadaki temsilcilerimize ben tekrar yürekten teşekkür ediyorum. Size ve şahsınızda tüm kurumlarımıza, Savunma Sanayi Başkanlığımız başta olmak üzere. Ben aslında yine belki başlamadan önce bir mesajı daha vermek isterim. O da yaptırımlarla ve Türkiye ile mücadele değil, Türkiye ile birliktelik ve Türkiye ile dostluk kazandırır. Bütün dünyanın bunu buradan bilmesi gerekir. Ve yine ben bu çerçevede buradan bütün dünyaya da sunabileceğimiz yeni bir işbirliği alanının olduğunu yine ifade etmek isterim. O da siber güvenlik ve dijital alanda bir işbirliğidir. Geliştirilen yerli ürünlerimizin globalleşmesiyle ilgili işbirliği alanıdır. Türkiye ile dostluğun kazandıracağını bütün dünya görecektir. Tersi uygulamalar, yaptırımlar veya benzer şeyler sadece bizi motive eder, sadece bizim hızımızı artırır, onun dışında bize bir negatif etkisi olmaz. Ben burada da, sizlerde de veya bu salonun dışında da gittiğimiz her yerde de biz bu mesajı alıyoruz gözlerinize baktığımız zaman da ve sizlerle birlikte olduğumuz zaman da. Bunun da en büyük örneği yine liderimizdir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Dik durur, dikleşmez. Üretir ve dünyaya mesajını da son derece net olarak verir. Biz de bugün hem burada ama asıl bundan sonrasında hem hafta içerisindeki etkinliklerinizde ama asıl sonrası yine ürünlerinizle geliştireceğiniz yeniliklerle, inovatif yaklaşımlarınızla bu dik duruşu bütün dünyaya sergilemeye devam etmeniz. Değerli arkadaşlar, fiziksel bilgilerin <clears throat> dijital ortama aktarılması, etkileşimlerin dijitalleşmesi ve nesnelerin de yine artık internete bağlanmasıyla kullanılan dijital veri miktarı her geçen gün artmakta. Bunu da yine en iyi bilen sizlersiniz.
Covid salgını sebebiyle özellikle bu yıl içerisinde uzaktan çalışma, uzaktan eğitim ve e-ticaret gibi alanlarda kullanım yoğunluğu görülmesi ve teknolojinin yine her zamankinden fazla hayatımıza girmiş olması da bir gerçek. Aslında biz bu gelişmeleri bekliyorduk, öngörüyorduk. Yine bu öngörülerin öncüleri sizlerdiniz. Ama bu Covid süreci bu öngörülerin çok daha öne çekilmesine sebebiyet verdi. Yani belki bir 5-10 yıl sonra ulaşacağımız seviyeye aslında 2020 seviyesinde ulaşmış olduk. Dolayısıyla geldiğimiz ortamda siber güvenlik olayının önemi, kıymeti belki geçen yıla kadar bir 10 kat daha artmış durumda. Ve farkındalığı da bir bu kadar artmış durumda. Sabit ve mobil geniş bant internet kullanımı ülkemizde yine geçen yıla göre %50'den fazla artmış durumda. İnternet kullanımı 2020 yılının ikinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine göre %66 artarak 9,3 milyon terabayt olarak gerçekleşmiştir. Çok ciddi bir seviye. Dijital teknolojiler hızla gelişip hayatımızı dönüştürürken bu dönüşümün güvenlik boyutu en az sahada uygulanan savunma araçları kadar önemli hale gelmiştir. Yine bunun da hepimiz farkındayız. Bugünün dünyasında teknolojiye ve veriye hükmeden, veriyi dijital ortamda üreten, kullanan ve saklayan tüm unsurlara da yine hükmedebilmektedir. Bu çerçevede güvenlik kavramının da anlamı dijitalleşmeyle birlikte ciddi anlamda değişmiştir. Günümüzde fiziki güvenliğin siber güvenlikle, yerli yazılımlarla, yapay zekayla ve dijital sanayiyle tahkim edilmesi zorunlu hale geldi. Mücadeleler artık büyük oranda konvansiyonel silahlarla, araçlarla değil, uluslararası rekabet anlamında, uluslararası mücadele ve hatta savaşlar konvansiyonel yöntemlerle değil, asıl dijital yapılarla güçlendirilmesiyle bu yapıların gerçekleşmektedir. Değerli arkadaşlar, <clears throat> siber saldırılar yine kilometrelerce uzaktan ve hatta atmosferin dışından sistemleri çalışamaz hale getirme, kişisel bilgilerin çalınması, dijital ve fiziksel riskleri etkisiz kılabilme, şehirleri elektriksiz, susuz bırakabilme ve sahte belgelerle yine itibar kayıpları yaşatabilme gibi çok çeşitli hasarlara sebebiyet vermekte olabilmekte. Aslında sürekli ifade ettiğimiz, gurur duyduğumuz Savunma Sanayi'nin Başkanlığı'nda özellikle Savunma Sanayi Ekibimiz de burada olduğu için ifade ediyorum. Gelişme %20'lerden 70'lere çıktığımız dediğimiz ve hem sahada hem masada söz sahibi bir Türkiye'den bahsettiğimiz bir ortamda bunun sürdürülebilirliği geliştirilen bu sistemlerin her ortamda çalışabilmesiyle alakalı. Bu aslında siber güvenliğin ta kendisi. Ülkemizin sahip olduğu verileri ve ürettiği bilgileri, sınırlarımızı, vatanımızı koruduğumuz gibi korumazsak eğer, geleceğe güvenle bakamayız. Bu açıdan Cumhurbaşkanımız liderliğinde hayata geçirdiğimiz milli teknoloji hamlesinin önemli bir ayağı siber vatanda tam bağımsız Türkiye hedefidir. Ülkemiz siber güvenlik alanında teknik, hukuki ve organizasyonel açılardan önemli mesafe kat etmiş ülkeler arasında yer almakta. Geldiğimiz noktayı daha da ileriye taşımak için siber uzayda gerçekleşen gelişmeleri yakından takip edip yerli ve milli altyapılarla siber gelişmelere öncülük etmek durumundayız. Yine Savunma Sanayi Başkanlığımız riyasetinde kurulan siber güvenlik kümelenmesi bu açıdan da ciddi önem taşımakta. Değerli arkadaşlar, siber güvenlik alanında kritik altyapılarımızın korunması, siber kapasite inşası ve saldırıları en hızlı şekilde bertaraf edebilmemiz için üst seviye teknolojik tedbirlere yoğunlaşmış durumdayız. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuz bünyesinde faaliyetini sürdüren Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi'ni 2013 yılında kurarak siber güvenlik alanındaki organizasyonumuzu oluşturmaya başladık. Savunmadan iletişime, sağlıktan enerjiye, finanstan eğitime kadar tüm sektörlerde kritik nitelikte binlerce kurum ve kuruluşta siber olaylarla müdahale ekiplerini kurduk. Bugün kayıtlı siber uzmanı sayısı 4700'ü aşmış durumda. Siber güvenlik alanında kasırga, avcı, azat, atmaca ve kule gibi yüksek değerli yerli ve milli bilgi teknolojileri projelerimizle siber tehditleri en az maliyetle en kısa sürede tespit ediyor ve gerekeni de yapıyoruz. Bunları yapanlar da yine temsilciler olarak kurumlarımızın sizler buradasınız. Siber caydırıcılık araçlarımızı güçlendireceğiz dedik. Milli siber savunmamızı yapay zeka ve makine öğrenmesi gibi teknikleri kullanan sistemlerle donattık. Ve her geçen gün bunları geliştirmeye devam ediyoruz. Diğer taraftan yine ilk yerli ve milli baz istasyonu ULAK'ın yaygınlaştırılmasına hızla devam ediyoruz. Biraz önce Taha Bey de anlattı.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde devreye alarak kullanımına öncülük ettiğimiz yerli ULAK, Aralık 2020 itibariyle ülke genelinde toplam 1542 baz istasyonu ile faaliyet göstermekte. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisimiz ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız öncülüğünde tüm paydaşların katkılarıyla 2020-23 Ulusal Siber Güvenlik Strateji ve Eylem Planı'nda oluşturulmuş durumda. Ayrıca yine Dijital Dönüşüm Ofisimiz tarafından Bilgi ve İletişim Güvenliği Rehberi hazırlandı. Temmuz ayında da yayınlandı. Yine biraz önce ifade edildi. Siber vatanda egemenliğimizi güçlendirme yönünde yürüttüğümüz çalışmaların sonucunda Global Siber Güvenlik Endeksinde 23 sıra birden atlayarak dünyada 20. sıraya yükselmiş durumdayız. İyi bir gelişme. Yeter mi? Asla. Siber güvenlik alanında insan kaynağı kapasitemizi daha da güçlendirecek, dünyanın ilk 10 ülkesi arasında yetenekli mühendislerimizin akıl ve alın teriyle yükseleceğiz. Kayıtlı kullanıcı sayısı 500 bini aşan BTK Akademi'yi de yine zaten bu amaçla kurduk. Herhangi bir ön şart gerektirmeden tüm gençlerimize açık olan akademide siber güvenlik ve 5G teknolojileri başta olmak üzere pek çok alanda çevrimiçi eğitimler de verilmekte. Hedef 1 milyon yazılımcıyı BTK Akademi'den mezun edip bilgi teknolojileri alanında insan kaynağını zenginleştirmek. Diğer yandan yine 5G'ye mümkün olan en kısa süre içinde yerli ve milli imkanlarla geçmek için çalışmalarımız devam ediyor. Aslında burada sizlerden çok daha fazla gayret bekliyoruz. Hatırlayın Cumhurbaşkanımızın verdiği hedefleri, koyduğu vizyonu. Şu anda geldiğimiz noktada o vizyona ulaşabilme adına bugüne kadar verilen gayretlerin, verdiğimiz gayretlerin çok daha fazlasını vermemiz gerekiyor. Bulunduğumuz seviye, bulunduğumuz altyapı bundan fazlasını üretebileceğimiz bir noktada. Dolayısıyla aranızdaki işbirliğini çok daha güçlendiriyor olmak. Rekabet varsa bu rekabeti işbirliği çerçevesinde yürütüyor olmak çok daha önemli. Yarış yoğun, yarış hızlı, uluslararası yarıştan bahsediyorum. Biz bu alanda geri kalamayız arkadaşlar.
5G ve ötesi teknolojilerde öncü bir konuma gelme amacına yönelik ülkemizde kamu, üniversite, üreticiler ve ilgili sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla kurulan 5G TR Forum ile yeni nesil teknolojilerin önünü açacak işbirliklerinde yine tesis ediyoruz. Ayrıca haberleşme alanındaki faaliyetlerimizi de uzayda da sürdürüyor ve geliştiriyoruz. TürkSat 5A'yı önümüzdeki haftalarda, 5B'yi 2021 yılının ilk yarısında uzaya gönderiyor olacağız. Ülkemizin en büyük Ar-Ge projelerinden biri olan yerli haberleşme uydusu TürkSat 6A ise 2022 yılında hizmet vermeye başlayacak. Bunlar güzel haber mi? Evet. Yeterli mi? Asla. Özellikle uydu sektöründeki gelişmelere baktığımızda hele hele mini uyduların fırlatıldığı bir uzayda bizim bu alandaki gayretlerimizi kat be kat artırma zorunluluğumuz var. Mevcutla gurur duyalım, motive edelim kendimizi ama dünyadaki gelişmelerden biz en az o kadar ama çok daha hızlı koşmak zorundayız. Tüm bunlar dijital tehditlere karşı Türkiye'nin siber mukavemetini artıracak adımlardır. Çabalarımız çok katmanlı siber uzayda bize ait tek bir zayıf halka bırakmamak içindir. Dışa bağımlı olduğumuz savunma sanayi ürünlerinde geçmişte yaşadığımız ambargoları unutmuş değiliz. O engelleyici zihniyet bugün karşımıza farklı yaptırım kılıflarına bürünmüş olarak çıkmakta. Ne şekilde engellemeye çalışırlarsa çalışsınlar. Artık Cumhurbaşkanımız liderliğinde yaptırımı geleceğe yatırıma dönüştüren bir Türkiye var. Siber güvenlik alanındaki teknolojiler içinde aynı kararlılığı taşıyoruz. Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalacak diyoruz. Mahremimizin anahtarını başkasına teslim etmeyeceğiz diyoruz. Ama biz onun ötesinde başka bir şey de diyoruz aslında. Yerli ürünlerimizi globale taşıyacağız derken biz başkasının mahremiyle de ilgilenmeyiz. Başkalarının ilgilendiği gibi. Biz gittiğimiz yerde gittiğimiz yerin mahremine saygı duyarız, saygı gösteririz, onun mahremini de korumasını biliriz.
Türkiye'nin verisi yerli ve milli güvenlik duvarlarıyla korunacak. Ülkemizde siber güvenlik ekosistemini, savunma sanayi ekosistemini geliştirdiğimiz gibi ilerletecek, dijital alanda da kale gibi sağlam duracağız. Siber güvenlikte başarı hikayelerimizi yine Türk mühendisler yazmaya devam edecek. Akıllı sistemlerle yapılan saldırıları püskürtmek için yerli ve milli imkanlarla daha akıllı sistemler geliştireceğiz. Yapay zeka, nesnelerin interneti, büyük veri, veri güvenliği, yine biraz önce Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı'nın ifade ettiği kuantum teknolojileri ve ileri malzemeler alanlarında gelişen teknolojilere öncülük edecek siber güvenlik alanında Türkiye'nin dışa bağımlılığını sıfıra indireceğiz. Ama bunu sizlerle birlikte yapabiliriz. Değerli arkadaşlar, Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi ailesinin çok değerli üyeleri, siber güvenlik alanında yürütülecek çalışmalar kamu, üniversiteler ve özel sektörün işbirliğinde planlanması ve gerçekleştirilmesi gereken ancak ekip ruhuyla hayata geçebilecek niteliktedir. Bu anlamda Türkiye siber güvenlik kümelenmesi paydaşları olarak meseleye bir milli dava bilinciyle yaklaşmalıyız. Türkiye'deki siber güvenlik firmalarının sayısını artırmak, siber güvenlik alanında faaliyet gösteren firmaların markalaşmasına yardımcı olmak, sektördeki firmaların ulusal ve global pazarda rekabet gücünü artırmak ve siber güvenlik alanındaki insan kaynağımızı geliştirmek gibi hedeflerimize giden yolda Türkiye siber güvenlik kümelenmesinin rolü çok önemli. Küme üyesi firmaların ürettiği 10 yerli ürünü daha önümüzdeki yıl dünya pazarına açmayı hedefliyoruz. Zaten bunlar da yine ifade edilen faaliyetler. Ayrıca yerli ve milli siber güvenlik ürünlerinin yurt dışına ihracatında biz destekliyor olacağız hükümet olarak, devlet olarak. Yenilikçi kuantum teknolojileri çalışmaları da bu ekipten çıkacak yeni ihracat başarıları da. Küme üyeleri arasında oluşan eşgüdüm sonucunda ülkemizde tasarlanabilecek, üretilebilecek nitelikteki hiçbir ürünü ya da yazılımı kesinlikle dışarıdan hazır olarak alamayacağız. Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi. Yerli ve milli imkanlarla üretilen siber güvenlik ürünlerinin özellikle kümelenmenin emeği olan 230 ürünün kamuda daha yaygın şekilde kullanılması için üzerimize düşen ne varsa yapmaya devam edeceğiz.
Siber Güvenlik Haftası etkinlikleri vesilesiyle siber güvenlikte hali hazırda ihtiyaç ne, sektörün elinde ne var, daha nasıl inovatif ürünlere gereksinim duyuluyor gibi birçok sorunun cevaplarını hep birlikte almış olacağız. Sonuçları da yine bizzat bizler de şahsım da yakından takip edeceğim. Ayrıca Siber Güvenlik Haftası etkinlikleri kapsamında Türkiye'nin Siber Yıldızları gibi yarışmalar vesilesiyle yetenekli gençlerimizi keşfetmeye yönelik çalışmalar da yürütülecek. Ben buradan alana ilgi duyanlara bir kez daha hatırlatmış olayım. 25 Aralık Cuma günü 24 saat sürecek yeni bir siber yıldız çalışması olacak. Katılmak isteyen herkese açık olan bu çalışmada, bu yarışmada yarışmacılardan ağ güvenliği, adli bilişim tersine mühendislik ve web mühendislik zafiyetleri gibi alanlarda çalışma adımlarını geçmeleri beklenecek. Yarışma sonucunda Ulusal Siber Güvenlik Organizasyonumuzda istihdam imkanı ve Fetih Siber Talimatname, talimhaneyi ziyaret şansı dahil pek çok ödül kazanma şansımız olacak. Türkiye'nin tüm siber yıldız adaylarını yarışmada çevrim içi olmaya davet ediyorum. Değerli katılımcılar, siber güvenlik alanında ülkemizin dışa bağımlılığını azaltmak, yerli siber güvenlik ürün kullanımı artırmak ve uluslararası rekabet edebilecek ürünler, markalar çıkarmak için tüm kurumlarımızda eşgüdüm içinde çalışmaya devam edeceğiz. Dijital Türkiye, yapay zeka, 5G ve güvenlik Türkiye, siber güvenlik gibi konularda dijital çıtasını yükseltme hedefimizi dönemde, yine önümüzdeki dönemde de ilk sıralarda olacağını buradan ifade etmek istiyorum. Etkinlik kapsamında
Sağlık durumumuz nasıl efendim? Ambulans arkadaşlar. Doktorumuz gelsin.
Siber Güvenlik Haftası etkinliklerinin siber vatanımızda, etkinliğimizde siber güvenlik vatanımıza uykulu.
Tamam. Kes. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Doktor gelsin. Doktor. Sağlık ekibi gelsin.